Selam arkadaşlar, ben Berna. Bir tesadüf sonucunda ailemizin en büyük sırrını öğrendim. Bu öyle büyük bir sır ki hepimizin hayatı geri dönülemez bir şekilde değişti. Her şey ablam Nurgül'ün bir süreliğine bize taşınmasıyla başladı. Ben bilmiyordum. Meğer ablamın evliliği uzun zamandır kötü gidiyormuş. Kocasının onu aldattığını öğrenmesi bardağı taşıran son damla olmuş. Bir sabah eşi Serhat uyurken iki oğlunu alıp evi terk etmiş. Ablam ev kadını. Hayatında hiçbir işte çalışmamış. Gidecek başka bir yeri olmadığı için çocuklarıyla birlikte bize taşındı. İlk başta geçici bir süre için demişti ama aradan 1,5 yıl geçmesine rağmen bizimle yaşamaya devam ediyor. Sanırım eşiyle barışacağını düşünüyordu. Fakat aylar süren kavgalar sonuç vermedi. Tekrar bir araya gelemediler. O kavgaların sonucunda sadece evlilikleri bitmedi. Aynı zamanda ailemiz de alt üst oldu. Çünkü onlar kavga ederken ablamın kocasından gelen bir mesaj gördüm. O mesajda Serhat'ın ne demek istediğini merak ettim. Bunun peşine düşünce de ablamın inanılmaz sırrını öğrendim. Filmi başa sarıp o akşama geri dönelim. Şimdi anlıyorum ki bahsettiğim dönemde ablam evliliğinden yana umudunu kaybetmeye başlamıştı. Bu da onu fazlasıyla hırçınlaştırmıştı. Ne annemle ne de benimle konuşuyordu. Çocuklarıyla hiç ilgilenmiyordu. Yemek yemiyordu, uyumuyordu. Tek yaptığı kocasıyla ya konuşarak ya da yazışarak kavga etmekti. Evet, evlilikleri kötü gidiyordu. Serhat onu aldatıyordu. Tekrar bir araya gelmek istemiyordu. Ama yine de ablam eşine hala deliler gibi aşıktı. Onsuz bir hayatı hayal edemiyordu. Bir gece çocukları yatırıyordum. Küçük olan, insan kaç gün yemek yemezse ölür diye sordu. Bunu niye merak ettiğini anlamıştım. Annemin bana ablam bugün de yemek yemedi dediğini duymuştu. O da şu an tabii annesi için endişeleniyordu. Başını okşadım. Annene hiçbir şey olmayacak. Çünkü şimdi gidip onun için muhteşem bir sandviç hazırlayacağım. O da muhteşem sandviçe dayanamayıp hepsini hapur hapur yiyecek dedim. Bunu söylemem onu rahatlattı. Sabah ben de o muhteşem sandviçten isterim diyerek gözlerini kapattı. Gerçekten de ufaklık uyur uyumaz mutfağa gidip ablam için elimden gelen en güzel sandviçi yaptım. Şirinlik olsun diye de üstüne bir doğum günü mumu diktim. Ablamın odasının kapısını çaldım. Cevap vermeyince kapıyı yavaşça aralayıp baktım. Uyuyakalmıştı. Üstünü örtmek için içeri girdim. Sandviçi başucuna bıraktım. Telefonunu sımsıkı elinde tutuyordu. Belki de uykusuzluğa dayanamayıp kavganın tam ortasında sızmıştı. Gülümsedim. O haliyle gözüme çok şirin göründü.
Ablam evden ayrıldığında ben daha bebekmişim. Onunla aramızda yakın bir abla kardeş ilişkisi olmadı. Bu da aslında gayet normaldi. Çünkü birlikte çok az zaman geçirmiştik. Beni hiç tanımıyordu. Gerçi annemle ilişkisinin de iyi olduğunu söyleyemem. Eskiden yılda en fazla bir kez ziyaretimize gelir, ayda bir kere falan da telefon ederdi. Babamın ölümünden sonra annemi daha sık aramaya başladı. Sanırım ona destek olmaya çalışıyordu. Ancak benimle ilişkisi değişmedi. Sadece babamın cenazesinde bana sarılıp uzun uzun ağlamıştı. Uyuyan ablamı izlerken aklımdan bunlar geçti. Uzanıp elindeki telefonu aldım. Başucuna koydum. Tam o sırada telefonun ekranı aydınlandı. Yeni bir mesaj gelmişti. Gözümün ucuyla istem dışı okudum. Mesaj ablamın kocasındandı. Yeter, ben sana hiçbir zaman kızını benim için terk et demedim diye yazmıştı. Şaşkınlığımı üzerimden atamadan Serhat'tan bir mesaj daha geldi. Bana bir daha duygu sömürüsü yapma. Kızını sen istemiyordun. Beni bahane ettin. Bunu ikimiz de biliyoruz. Serhat'ın söylediklerinin ne anlama geldiğini anlayınca beynimden vuruldum. Anlaşılan ablamın iki oğlu dışında bir de kızı vardı ve ona evlatlık vermişti. Kocasını suçladığına göre kızını Serhat'la evlenebilmek için terk etmişti. Tesadüfen inanılmaz bir şey öğrenmiştim. Işığı kapattım. Koşarak odadan çıktım. Yatağıma yattığımda hala şaşkındım. Annem bence bunu kesin biliyordu ama bana hiç bahsetmemişti. Ki normalde ablamla ilgili konuşmayı çok sever. Genelde de onu eleştirir. Örneğin ablanın evliliği başından beri iyi gitmiyor ama yine de iki tane çocuk yaptı derdi. Peki başka bir çocuğu daha olduğunu neden söylememişti? Belki de babam bilmiyordu ve onun öğrenmesinden korktuğu için benden de gizlemişti. Şans eseri öğrendiğim bu gerçek ablama olan tüm bakışımı değiştirdi. İnsan kendi çocuğuna bunu nasıl yapabilirdi? Böyle bencilce bir nedenle onu nasıl terk edebilirdi? Acaba kızı şu an kaç yaşındaydı? Nasıl bir aileye evlatlık verilmişti? Annesinin yani ablamın kim olduğunu biliyor muydu? Acaba yeğenimi ben bulabilir miydim? Annesinin ona veremediği sıcaklığı teyzesi olarak ben verebilir miydim? Artık sürekli bunları düşünüyordum. Varlığını yeni öğrendiğim bu zavallı çocuğu bulup annesinin ondan çaldığı hayatı ona geri vermek istiyordum. Ancak bunu yapabilmem için daha fazla bilgiye ihtiyacım vardı. Annemle konuşup aklımdaki soruların cevabını öğrenmeye karar verdim. Her ne olursa olsun yeğenimi bulacaktım. Ablam ve çocuklar etrafta olduğu için annemle bir türlü konuşamadım. Beklediğim fırsat bir süre sonra karşıma çıktı. Ablam oğullarının yüzüne bakmıyordu. Çocuklar hala neler olduğunu anlamaya çalışıyordu. Büyük annelerinin evine taşınmışlardı. Babaları ortada yoktu. Annesi sürekli telefonda bağırıp çağırıyordu. Büyük yeğenim Kerem bu yıl liseye başlayacaktı. Ama okula hangi şehirde gideceği bile belli değildi. Zaten içine kapanık bir çocuktu. Daha da kapanmıştı. Günlerdir ağzından tek bir kelime çıktığını duymamıştım.
Annem doğal olarak çocuklar için çok üzülüyordu. Yaşadığımız şehirde bir aquapark vardı. Ben küçükken her ay bir kez mutlaka giderdik. Annemin aklına çocukları oraya götürmek gelmiş. Anneme yardımcı olmak için ben de onlarla gidecektim. Ertesi gün çocuklarla birlikte aquaparktaydık. Kerem havuzda yüzmeye gitti. Küçük olansa kaydıraklarda oynuyordu. Annemle kaydırakları gören bir kafeye oturduk. Onunla konuşmak için sabırsızlanıyordum ama konuyu nasıl açacağımı bilmiyordum. Sonunda pat diye sordum. Anne, ablamın bir kızı mı var? Annem afalladı. Anlamaz gözlerle yüzüme baktı. Berna sen ne diyorsun dedi. Ona ablamın telefonunda okuduğum mesajlardan bahsettim. Yüzü allak bullak oldu. Saçmalama, yok öyle bir şey. Sen yanlış anlamışsın gibi şeyler söyledi. Fakat o kadar panik olmuştu ki aslında bildiğini ama benden sakladığını anladım. Bunu ona söylediğimde sinirlendi. Kocaman kız oldun. Artık üniversiteye gideceksin. Bunlarla uğraşacağına geleceğinle ilgili bir şeyler yap dedi. Annem aslında daha fazla soru sormayayım diye alakasız şeyler söylemeye başlamıştı. Konuşmayacağını anlayınca mecburen konuyu kapattım. Şimdi ne yapacaktım? Annem göz göre göre yalan söylüyordu. Bense her ne olursa olsun yeğenime ulaşmak istiyordum. Ablama soramayacağıma göre geriye tek bir kişi kalıyordu. Kocası Serhat. Evet, ona soracaktım. Bana yardımcı olup olmayacağından emin değildim. Ancak denemekten başka çarem yoktu. Bende Serhat'ın cep telefonu yoktu ama çalıştığı araba galerisinin ismini biliyordum. Yaşadığı şehri ve galerinin ismini Google'a yazınca telefonu pat diye çıktı. Hemen aradım. Serhat'ı telefona çağırdılar. Sesim heyecandan titriyordu. Ben Berna deyince çok şaşırdı. Ona olan bitenden bahsettim. Yeğenime ulaşmak istiyorum dedim. Serhat bunun üzerine kendi iyiliğin için bu konuyu unut dedi. Şaşkın bir şekilde benimle ne alakası var deyince git ablana sor. Ben daha fazla bir şey söylemem diyerek kestirip attı. Başka seçeneğim kalmamıştı. Ablama soracaktım. Odasına gittim. Ağlıyordu. Yine eşiyle kavga ettiğini sanmıştım fakat bu sefer sebebi başkaymış. Gözlerini kaçırarak annem az önce bana söyledi dedi. Anladım ki annem ona kızını öğrendiğinden bahsetmişti. Yanına oturdum. Seni üzmek istemezdim. Ben sadece yeğenimi bulmak, bir ailesi olduğunu ona söylemek istiyorum diyerek başımı omzuna yasladım. Ablam saçlarımı okşamaya başladı. Senin sadece 2 tane yeğenin var. Başka yeğenin yok diye cevap verdi. Başımı omzundan kaldırdım. Ablama baktım. Nasıl yani? Peki ama bir de kızım var dedim. Evet, benim bir de kızım var diyerek yine gözlerini kaçırdı. O an her yer dönmeye başladı. Son cümlelerimiz kulağımda çınlıyordu. Senin başka yeğenin yok. Peki ama bir de kızım var. Evet, benim bir de kızım var. Şaşkınlıkla ablama baktım. Bir süre konuşamadım. Sonra yani ben senin kızın mıyım diyebildim. Ablam başını salladı. Evet Berna, sen benim kızımsın. Nefesim kesildi. Ne diyeceğimi bilemedim. Birkaç saniye önce annem olduğunu öğrendiğim ablam anlatmaya başladı.
Üniversitenin ilk yılıydı. Hayatımın hatasını yaptım. Hiç tanımadığım birinden hamile kaldım. Sadece adını biliyordum ama onun bile doğru olduğundan emin değildim. Yine de bebeği, yani seni doğurdum. Okula devam ediyordum. Sana büyük annen bakıyordu. Sonra Serhat'la tanıştım. Ona aşık oldum. Serhat bebeği olan genç bir kadınla evlenecek biri değildi. Çünkü maceracı bir kişiliği vardı. Dünyayı gezmek ve beğendiği bir ülkede yaşamak istiyordu. Seni büyük annene bırakıp onunla gittim. 3,5 yıl seyahat ettik. O arada evlendik. Ancak hiçbir yerde tutunamadığımız için geri geldik. Döndüğümde büyük annene anne dediğini gördüm. Ben yokken büyük annen annen olmuştu. Çok üzüldüm fakat öte yandan bunu hak etmiştim. Büyük annem bana yemin ettirdi. Hiç kimseye Berna'nın senin kızın olduğunu söylemeyeceksin dedi. Babam ve Serhat dışında kimse bilmiyordu. Şimdi bir de sen öğrendin. O gün böylece her şey açığa çıktı. Ailemizin en büyük sırrı bendim. Ablam diye bildiğim kişi annemdi. Annem diye bildiğim kişi ise aslında büyük annemdi. Peki bunu öğrendikten sonra ne oldu? Tuhaf bulabilirsiniz ama neredeyse hiçbir şey değişmedi. Evet, biyolojik annem ablam olabilir. Ama benim gerçek annem o değil. Anne, büyüten, o çocuğa emek veren kişidir. Ablam elbette annem olmayı hak etmiyor. Benim tek bir annem var. Sonsuza kadar da annem olarak kalacak. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek hayattan esinlenilen insan hikayelerini seviyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.